Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar futbol oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yan kanal değil bu şey yan kanal arkadaşlar. Bu videoyu yan kanala atacağım. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Uzun aradan sonra bu, bu kanala bu, bu oyunun videosunu atıyorum. Arkadaşlar kesinlikle abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Şunu bir dakika kapatacağım internete. Bir dakika. Arkadaşlar e, yan kanala, ana kanala atmadım şu ana kadar, video atacağım. Yani yani belli yani onu söyleyeyim. Neyse spikerimize başlayalım. Abubakar. Ben sana Abubakar. Keltoş Abubakar. Abubakar Ante Rebic'e. Rebic ve gol. Ante Rebic. Şimdi bir pas. Rebic'e. Rebic. Ante Rebic. Ante Rebic ne yaptın Ante Rebic? Luka Prip. Chamberlain. Hata. Chamberlain. Kaleci Bernardo. Bernardo Silva geldi aklıma. Alex Guilherme. Arkadaşlar yan bu kanala bu kanala atacağım şeyi, şampiyonluk maçını. Haberiniz olsun. Top elimize geçse Salih. Cikalleshi. Omar Colley aldı. Eric Bailly. Salih. Soner Dikmen. Omar Colley. Ante Rebic. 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 Rebic yerde kaldı. Hakeme dönüyoruz. Hakem. Hakem zaten gördüğünden lazım penaltı vermemeye. Formanın rengi sargı. <laughs> Bir anda Instagram Beşiktaş Instagram sayfası olduk. Şut kaleci. Hacı Ahmetoviç. Cikalleshi. Ante Rebic. Hacı Ahmetoviç. Ante Rebic. Ayarlamadı Rebic.
Rebic. Şimdi Hacı Ahmetoviç kesti o topu. Hacı Ahmetoviç eksi iki takımına karşı oynuyor. Salih. Pası geçmedi Salih'in. İlk yarı bir sıfır Vincent Aboubakar'ın şey Ante Rebic'in üçüncü dakikada attığı golle e, önde derken maç başladık. Sonra Ante Rebic, Aboubakar. Şimdi bir pas Ante Rebic'e geçmiyor. Çok hatalı bir pas veriyorlar. Bir pas yine geçmiyor. Colley. Mert'e Mert'e kadar geldi o pas. Hacı Ahmetoviç. Cicaldau. Salih. Harika sıralı. Salih. Salih vuruyor ve gol! Salih Uçan. Harika bir gol attı Salih. Oyuncu değişiklikleri yapalım. Çok güzel bir gol. <coughs> Salih. Onun ondan Rebic'e. Aboubakar. Şimdi bir pas olmadı. Yine geçmiyor. Oo. Çikaleşi, Eric Bailly. Demirbal. Çikaleşi. Pas. Salih. Eric Bailly. Ay. Hacı Ahmetoviç'ten mükemmel bir pas. Derinlemesine bir pas ama. Olmadı. Şimdi hatalı bir pas daha. Rebic. Ante Rebic. Bahtiyar Zaynutdinov. Cicaldau. Eric Bailly. Hacı Ahmetoviç. Ante Rebic. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç. Köşe vuruşu. Oyuncu değişikliği yapıyor Beşiktaş'ta. Fernandez giriyor oyuna.
Oxlade Chamberlain kafa olmadı. Zaynetdinov. Şimdi Hacı Ahmetoviç. Eski takımı olsun, satmıyor takımını. Jetson. Jetson ikisinin arasından pası verdi ama hmm, ne oluyor? Bunda bir şey yok ki. Oğuz. Çikaleşi, Çikaleşi. Bahtiyar Zaynetdinov. Taça. Taça yolladı mantıklı bir şekilde. Soner çıkıyor oyundan. Chamberlain. Rebic. Jetson. Abubakar. Jetson! Son kez bir arkadaşlar. Şey anons yapalım. Jetson! Jetson! Bu arada kaç puanla çok ara çok fark var. Fener'le de Galatasaray'da da tur yirmi altı kaç kaldı? Bayağı az kaldı. Tur yirmi altı. Aa! on maç, hatta on bir maç. Başakşehir, Kayseri, Sivas, e, Ümraniye, sonra Benfes'ten işte. İrfan Can. Ev formasını değiştirmeyelim hatta. Kafa gol. Ne oluyor anasını satayım. Rebic. Ne oluyor, savaş yapılıyor amına koyayım. Abubakar. Şimdi Abubakar ama Eric Bailly. Abu bakmakla yetiniyor. Abubakar bakmakla yetiniyor. Ante Rebic. Rebic. Harika bir pas. Oxlade Chamberlain. Şimdi bir şut. Olmadı. Offside. Ama ne, ben onu atmayacaktım ki ya. Şimdi Okocha. Hızlıca Adnan Yanı, Januzaj. Adnan, Adnan, Adnan vuruyor. Kaleci Mert. Mert, Mert, Mert. Beşiktaş'ın maçı her yerde Mert. Az farklı dışarıya. Adnan Januzaj.
Mert. Mert'ten hatalı bir pas. Okocha. Okocha. Gidiyor. Okocha. Kaleci Mert. Hata yapıyor. Okocha'ya yine verdi. Yan, çok hatalı bir pas ama Salih affetmiyor bu hatayı. Yerde kalan bir oyuncu var ama Okocha şimdi olmadı. Hacı Ahmetoviç çok iyi aldı Bailly. Adnan Januzaj. Okocha. Ante Rebic. Rebic'ten Chamberlain'e. Alexander Oxlade-Chamberlain. Oxlade-Chamberlain kaleci. Volkan Babacan. Arkadaşlar sesim kısıldı. Bağıramıyorum. Hacı Ahmetoviç. Omar Colley. Deniz Türüç. Eric Bailly. Henüz gol sesi çıkmadı Başakşehir Beşiktaş'ta. Stadyumda. Chamberlain. Rebic, Ante Rebic. Chamberlain. Deniz Türüç. Mahmut. Adnan Januzaj. Adnan, Adnan. Şimdi bir pas geliyor. Şimdi, şimdi atak. Şut dışarıya. O nasıl bir şut? Kim attı göremedim ama çok fena, çok kötü bir şut. Ve galiba o şut atan şuydu. Duran'ın gitti yani. Çok da önemli değil ya. Ozan. Omar Colley darladı ama şimdi almayı başardı. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç Rebic'e. Rebic. Ante Rebic. Rebic hata yapmazsa gol. Rebic dışarıya. Dışarıya. Rebic direkten dışarıya. Çok büyük bir hata. Çok. Abubakar. Salih. Belki galibiyet golüydü. Salih. Salih'ten Rebic'e. Rebic hatasını telafi mi ediyor? Rebic. Rebic ve gol! Direkten dönecekti. Az farkla gol. Harika bir gol Rebic'ten. Direğe nişanladı ama topu gol oldu. Yine de içeriye girmesini sağladı.
bir sıfırlık üstünlüğü var şu anda Beşiktaş'ın. Beşiktaş'ın avantajı daha mümkün şu anda. Başakşehir'in biraz yok gibi. Taç. Başakşehir'in. Adnan Januzaj. Colley. Omar Colley şimdi Ante Rebic. Rebic. Rebic aldı. Rebic. Rebic önünü almayı başardı. Rebic ve gol. Ante Rebic harika bir gollerden de attı. Ante Rebic iki sıfır oldu maç. Maça Beşiktaş daha rahat şu anda. Beşiktaş daha rahat oynar ama üçüncüyü de atsa daha rahat oynar bence. Yani çevirme ihtimalleri bayağı azaldı zaten, yetmiş birinci dakika artık. Artık çeviremezler. Şahiner. Leo Duarte. Omar Colley. Okocha şimdi yapacak mı ortasını? Yapmadı ortayı. Şimdi Yaşarlar'a şutu ve gol. Harika bir gol. Çok iyi bir gol. Soya'ya bir füze yolladı. Ceza sahası dışından değil. Ne? Bakamıyor muyuz rakibe? Bir dakika. Hı, bakıyoruz. Ne? Lan Mesut Özil yok ki. Ante Rebic. Salih'ten Rebic'e. Rebic. Mesut. Ne alaka bilmiyorum. Şimdi, şimdi geliyor Beşiktaş. Gelemiyor. Zaynetdinov. Deniz Türüç. Rebic'e Türkiye mi gidecek? Gidemedi. Mesut. Eric Bailly. Rebic offside. Gol olma şansı yüksek bir maçtı ama. Hayır. Olmadı. Offside. Abubakar'dan harika bir şey, Rebic'ten harika bir pas. Rebic! Az farkla. Colley, hadi Colley, Colley. Hadi Colley, Colley gidiyor. Colley. Hacı Ahmetoviç. Ve maç bitti. Maç iki bir bitti. Ve iki maçta da Beşiktaş kaçan kazandı. Video bu kadardı. Bye bye.